Herkese selamlar arkadaşlar. otuz bir Ocak Pazar yeni reytinglerle birlikteyiz. Show T V'den Arıza dizisiyle başlıyoruz. Dizi bu haftayı beş bandında beş seksen üç ile tamamlıyor. Hemen arkasından gelen Kefaret ise yine beş bandında bulunan bir başka dizi. O da bu haftayı beş otuzda geçerken T R T'den Tövbeler Olsun dizisi ise tehlike grubunda bulunmaya devam ediyor. Dizinin bu hafta aldığı reyting iki elli altı. Menajerimi Ara ise üç bandında bulunmaya devam ediyor. Onun da bu hafta aldığı reyting oranı ise üç yetmiş iki. Yine beş bandında bulunan bir başka dizi ise Hercai. O da bu haftayı beş yirmi üç ile geçerken pazar gününün lideri yedi elli üç ile Survivor oluyor. Geçen haftaya oranla değişimlere baktığımızda Arıza dizisinde sıfır nokta yirmi yedilik bir düşüş görüyoruz. Kefaret dizisi ise yine bu hafta sıfır nokta sıfır dokuzluk bir artış göstererek beş otuzla haftayı kapatıyor. Menajerim Ara dizisi ise geçen haftaya benzer bir orana sahip. Geçen haftayı üç yetmiş ile kapatan dizi bu haftada üç yetmiş ikilik bir reyting oranına sahip oluyor. Tövbeler Olsun ise yine benzer reyting oranlarına sahip olmaya devam ediyor. Geçen haftayı iki kırk beş ile kapatan dizi bu haftada iki elli altılık bir reyting oranına sahip. Survivor ise yine geçen hafta olduğu gibi bu haftanın da lideri. Program önemli dizilere yaklaşık olarak iki puanlık bir reyting farkı atarak yine bu haftada liderliğini koruyor. Hercai ise geçen haftayı beş seksen beş ile kapatmıştı. Bu hafta sıfır altmış ikilik bir düşüş yaşayarak haftayı beş yirmi üç ile tamamlamış durumda. Pazar reytinglerini sizlerle paylaştık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.